Evet arkadaşlar, e, bu bir shorts videosu. Hmm. Sizce neden e, videolarımda bir düşüş var? Ya bunun hakkında ikinci bir şey yapıyorum, video yapıyorum. Birinci videoda buradaki görmüş olduğunuz şuradaki video. Bu. Bir de hmm, şey ya. Ben şu anda bir tane video yüklüyorum tabii ki de. Siz bu videoyu o videodan sonra izleyeceksiniz ama neden? Neden açıklama koyamıyorum? Açıklamaya girince YouTube durduruldu diyor. Bunun hakkında bilginiz varsa yorumları yazın. Her neyse. Bu arada otuz abone oldu. otuz aboneye geçtik. Hepinize teşekkürler. Like.